Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Şimdi sizlerle e, özellikle ayaklarımızı üşüttüğümüzde karnımızdaki sancı, adet dönemlerindeki o ince sızı e, veya çocuklarımız mesela kendine çok dikkat etmiyor, terlik evde giymiyor, çıplak ayak geziyorlar e, veya bizler iş yaparken çok dikkatli davranmıyoruz ve üşütüyoruz ayaklarımızdan ve bir karın ağrısı peyda oluyor. Sebebi her ne olursa olsun e, sonuçta bir gaz oluşumu meydana geliyor. Mide ve bağırsak üşütmesi sebebiyle. Biz bunları pratik, ilaçsız, gaz gidericileri kullanmadan nasıl giderebiliriz? Özellikle gazın karnımızdaki dağılmasını, bağırsaklardan atılmasını sağlayabilecek ya da midemizi daha yumuşak hale getirebilecek bir e, önerimiz var size. Şimdi en kolay metotlardan bir tanesi bünyenize zarar vermez. Özellikle dediğim gibi şekeri olanlar tabii dikkatli kullanmalılar. Bunun için de önerileri mutlaka doktorlar tarafından verilecektir. Sadece sıcak suya atılacak olan bir miktar bal. Arzuya göre eğer mide rahatsızlığınız yoksa belki bir parça limon veya daha fresh bir tat elde etmek ve koku elde etmek istiyorsanız ekstradan bir karanfil. Ama ne olursa olsun şimdi uygulamasını size göstereceğim. Sıcak bir bardak suya yaklaşık hani e, ortalama bir fincan büyüklüğü diyeyim size. E, çok da sıcak olmasın lütfen, yudumları sizleri yakmasın. Sadece sıcak su ve bir kaşık bal. Şimdi benim elimde aslında bulunan balım petek bal ama onun süzülmüş hali ya da bal mumuyla beraber ilave ediyorum. Önemli olan size e, sıcaklığıyla beraber şekerin, yani kendi doğal şekerin, yalnız tabii ki burada özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Mümkünse balı e, en doğal hali olan e, ya da satanlardan alın e, ya da doğru bildiğiniz yerlerden alın. E, görseli sizin için çok önemli olmasın. Yani içerideki işte bal mumu eridi, aa bu böyle kaldı falan diye düşünmeyin. En doğal haliyle tüketin lütfen. Ve bu sıcak suyu e, yudumlayarak için gerçekten bir zaman sonra midenizin, e, bağırsaklarınızın rahatladığını, e, gazla ilgili sorununuzun da giderildiğini göreceksiniz. Özellikle adet döneminde olan hanımlar için de e, önerebilirim. E, ben sık aralıklarla yapıyorum. Şekerli sular bu tip gaz e, dağılmasını yardımcı oluyor. Zaten hani kullanılan ilaçlarda da şeker içerikli ilaçlar gaz dağılmasını sağlıyor. Bunu da en azından elinizde ilacınız olmadığında, öneriler olmadığında doktor tarafından bu şekilde tüketin lütfen. Sıhhatle kalın, sağlıklı kalın. Dediğim gibi afiyet şeker olsun diyorum. Görüşmek üzere.